Konfor ve duyusal konfor kişilerin mekanda kalma e, durumunu belirleyen önemli, tasarımda önemli ögelerden biri olarak değerlendiriyoruz.
Tasarladığımız mekandaki o kullanıcının kendine ait hissetmesini istiyoruz. Bunun için de bizim hep hani beraber daha çok vakit geçirip de o kişiyi daha iyi tanıyıp e, onun kendine ait hissedeceği mekanlar tasarlamak istiyoruz.
Kullanılan malzemenin ham maddesi geri dönüşebiliyor olması, bencil bir yapıda olmayan tüm insanlar için çok önemli. Çünkü bizden sonraki gelecek nesillere e, bir dünya bırakmamız lazım ve onların da su, hava gibi bazı şeylere ihtiyacı var.
Benim için iyi yaşam, kendimi gerçekleştirebildiğim, her gün daha fazla şey öğrendiğim, keşfettiğim ve daha çok gezebildiğim bir yaşam, iyi yaşam diyebilirim.
İyi tasarım sizin için nedir?
Tasarım için bir sürü etkenler var. Bunu tek bir cümleye sığdıramayız ama kısaca e, anlatalım bizim için nedir. Bu şeyleri çok saymak istemiyorum açıkçası. İşte işlevsel olması, ihtiyaçları karşılıyor olması. Zaten bunlar genelinde evet, yani olması gereken şeyler diye düşünüyoruz.
Herkesin ilk aklına gelen, olması gereken.
Bizim için bunların dışında farklılık olarak e, kişilerin duyularına veya onların düşüncelerine hitap eden, bunu bilinçli olarak yapmasına gerek yok. Yani her yaptığımız tasarımda aa burada ne anlatılmak isteniyor diye bir e, kaygımız yok. Ama oradan çıktığında başka bir duygu da olsun istiyoruz. Yani kullandığımız kütleler, renkler onlara bir hissiyata kavuştursun ve etkisinde kalsın istiyoruz. Bu da otomatikmen belki bu negatif yönde de olabilir. Yani eleştirel olarak da bunu eleştirsin istiyoruz. Dolayısıyla bu şuna etken oluyor. İnsanları düşündürmeye, yaratıcı güdülerini e, tetiklemeye neden olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bizim için iyi tasarım, düşündüren tasarımlar veya düşündürmeye iten bilinçli veya bilinçsiz tasarımlar diyebiliriz diye düşünüyorum.
Bütün bu gözden geçirdiğimiz kriterlerin sonucunda onların hepsini sağladıktan ya da bazılarını sağlayamayabilir. Ama sonucunda yine de hepsine rağmen özgün olan tasarımlar bizim için, benim için iyi tasarım diyebilirim.
Farklı formların sizin tasarımınızda önemi nedir? Dünyada tek olan şevron kalıbındaki karo ürünü Seramiksan'ın Fishbone koleksiyonu için ne düşünüyorsunuz?
Form açıkçası bizim için, yani benim için bir alfabe olarak nitelendirebilirim. Yani kendi dilimizi geliştirdikten sonra form kullanıcılarla, tüketicilerle etkileşime geçtiği noktada ne yapmak istediğimizi anlatan bir alfabe diyebiliriz. Dolayısıyla burada kullandığımız formlar bizim genel olarak tasarıma yaklaşımımızı betimleyen, birçok projemiz birbirini tekrar etmeme üzerine kurgulanmış olsa da ama bir dili de yansıtıyor ve yansıtmaya çalışıyoruz. Bu nedenle formların etkisi bizim üzerimizde çok önemli. Bununla beraber renkler de öyle. Dolayısıyla form tasarımın vazgeçilmez bir ögesi, bir anlatıcısı diyebiliriz. Bu Seramiksan'ın fishbone ürününü incelediğimizde baktık. Bu tip ürünlerin esasen önemli olan şeyi günümüz teknolojisiyle doku ve renkleri zaten belirli bir seviyeye ulaştı ama bununla birlikte uygulanabilirliği çok önemli oluyor sahada. Yani bir numuneyi gördüğümüzle sahada uygulandığının arasında çok farklar olabiliyor. Dolayısıyla bunda gördüğümüz şey gerçekten uygulaması da düşünülerek tasarlanmış bir ürün olarak nitelendirebiliriz. Ve bir arayışta, yani bunun e, form olarak standart bir kare formunun veya dikdörtgenin dışına çıkıp e, düşünülen tasarımı yansıtmak için ayrı bir işçilikte olduğu için çok keyifli bir ürün olarak nitelendirebiliriz.
Karo, vitrifiye ve yapı kimyasalları sizin tasarımlarınızda ne kadar öneme sahip?
Vitrifiye ve karo elemanları onlar da tasarımın ya da yapılan mekanların vazgeçilmezi diyebiliriz. Yani olmazsa olmaz. Ama bunu bir önceki sorudaki formla ilişkilendirmemiz gerekirse form bir alfabe ise vitrifiye elemanları da nokta virgül diyebiliriz. Çünkü e, bitirici elemanlar olarak nitelendiriyoruz. Yani bir mekanın geneli çok iyi olup e, tuvaleti veya bir evin genel e, salonu, mutfağı çok iyi olup tuvalet detayında hani aman burası da önemsiz deyip geçildiği noktada o keyifli bir hal almamış oluyor. Yani e, gösteriş esaslı olmuş oluyor. Dolayısıyla bu tip detaylar asıl e, tasarıma önem verildiğini gösteriyor. Böylelikle de burada da karo ve vitrifiye elemanların önemi daha çok ön plana çıkıyor diye düşünüyoruz ve çok önemli unsurlardan biri.
İyi çevre herkesin hakkı diyen Seramiksan, yüzde sıfır atık ürün ve yüzde sıfır atık su ile üretim yapmaktadır. Sürdürülebilirlik anlayışı bir mimar olarak sizin için ne ifade ediyor?
Sürdürülebilirlik bizim için bütüncül bir fikir olarak çok önemli. Fakat yaşadığımız şu anki e, projelerimizde biz buna ne kadar önem vermek istesek de gerçek anlamda bunu e, kullanabildiğimizi düşünmüyorum. Yani doğal malzemeler kullanıyoruz ama doğal malzeme ahşap dediğimizde ahşabın e, nasıl üretildiğini bile kontrol etmek gerektiği bir noktada.
Genel olarak sürdürülebilirlik bizim için e, Tabii ki de kullanılan malzemenin ham maddesi geri dönüşebiliyor olması, bencil bir yapıda olmayan tüm insanlar için çok önemli. Çünkü bizden sonraki gelecek nesillere bir dünya bırakmamız lazım ve onların da su, hava gibi bazı şeylere ihtiyacı var. Bencil olunmadığı noktada genel olarak zaten düşünülmesi gereken çok önemli unsurlardan biri. Biz bunu tasarımlarımıza nasıl yansıtıyoruz? Mümkün olduğunca doğal malzeme, yani dönüşümü mümkün ve doğal malzemeleri kullanıp bununla birlikte eskiyebilen tasarımları tercih ediyoruz ki e, en ufak bir deformede hadi bunu atalım, yenisini yapalım e, gibi bir ortam oluşmasın diye.
Evet.
Yani dolayısıyla hani doğal bir ağaç kullandığınızda o zedelendiğinde e, keyifli bir hale gelebiliyor veya e, şey,
Ya da tasarım olarak hani daha klasikleşebilecek, e, uzun ömürlü olacak, hemen yenilenmesi gerekmeyecek.
evet, çok kullanıldı bu cümle ama evet, şey, zamansız tasarımın karşılığı da olarak nitelendirebiliriz. Zamansız tasarım teknikten sürdürülebilir bir tasarım. Yani kısa vadede hızlı tüketim çağında olduğumuz bir süreçte devamlı değişime uğramaması gerektiğini düşünüyoruz tasarımların. Dolayısıyla sürdürülebilirlik bizim için de her duyarlı vatandaş gibi çok önemli diyebiliriz.
Sürdürülebilir mimariyi tasarlarken yapı malzemesi ürün seçimlerinde hangi hususlara dikkat ediyorsunuz?
Bu bir önceki soruyla direkt ilişkili bir soru. Dolayısıyla dediğim gibi her duyarlı insan gibi sürdürülebilirlik günümüz küresel ısınma döneminde çok önemli zaten, bu tartışılmaz. Bunu dikkat etmek için mimaride sürdürülebilir mimari çatısı altında dikkat ettiğimiz unsurlar tabii ki de geri dönüşüme uygun ürünleri seçmeyi tercih etmeye çalışıyoruz. Bu biraz da çalıştığımız insanların da duyarlılığıyla alakalı. Her ne kadar biz duyarlı olsak da bunun bireysel olarak değil toplum olarak çok duyarlı bir hale geldiğimiz noktada daha keyifli bir hal alacak diye düşünüyorum. Bir önceki soruda cevapladığımız gibi buna yan destek olarak işte eskiyebilen tasarımları, malzemeleri kullanmayı tercih ediyoruz.
Vitrifiye ürünlerindeki bakterilere karşı geliştirilen özel yüzeyler, örneğin seramiksan hijyen teknolojisi gibi tüketici nezdinde değer görüyor mu? Siz bir profesyonel olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle pandemi sürecinde, sürecinden sonra da etkisi azalmaya başlasa da hijyen çok e, insanların artık dikkat etmesi gereken bir şey olduğunun altı bir kez daha çizildi. Yani normalde bilinmesi gereken bu şunun gibi. Maalesef ki deprem ülkesinde yaşıyoruz. Her kötü bir deprem olayından sonra insanlar deprem çantasını hazırlayıp üzerinden zaman geçtikçe bunu unutmaya başlıyor. Hijyen de bunun gibi bir şey. Yani sağlığımız zarar görmeden onun kıymetini maalesef anlayamıyoruz. Dolayısıyla hijyen çok önemli bir unsur.
Bununla birlikte mimaride veya tasarımda yine şöyle bir etki var. Yani hijyen önemli ama bazı noktalarda hayati diyebiliriz. Yani sirkülasyon alanının çok yoğun olmadığı bir yerde hijyeni yine ön planda tutup ama
Başka türlü de sağlamak bazen mümkün olabiliyor ama hijyen, e, sirkülasyonun çok olduğu yerlerde onlara dikkat etmek zorunda kalıyoruz ve bu istek de geliyor.
evet, dikkat etmeliyiz de genel olarak. Ama tasarım yaparken tabii bazen hijyeni ikinci plana atıp önceliğimiz tasarım, estetik kaygısı da olabiliyor.
Yapı ürünlerini seçerken sizin için ön plana çıkan husus genellikle estetik kaygı mı yoksa hijyen faktörü mü oluyor?
Ha, evet.
Yani hijyen tabii ki önemli, e, ama hijyen mi estetik mi dediğimizde hijyeni, e, yani estetiği tercih ettiğimiz çok büyük noktalar oluyor.
Tabii burada işte şeyler önemli olan, yani beklenti ve yapılan mekanın işlevi çok önemli. Yani bir hastane.
Ama tasarımını beğenmediğimiz ama çok büyük hijyen, e, faktörleri olan, özellikleri olan bir ürünü seçmeyiz diye düşünüyorum.
Ama artık şeyimiz yani şöyle düşünüyorum. Günümüz teknolojisiyle hem tasarımı güzel hem de hijyenin ihtiyaçlarını karşılayan çok güzel ürünler çıktı ki Seramiksan'ın incelediğimiz ürünlerinde de bütün ürünlerde gördüğümüz kadarıyla e, neydi o? E, dokusunun ismi antibakteriyel dokuyu kullanıyor.
Antibakteriyel.
Dolayısıyla hani oradaki bir ürünün tasarımı bizim tasarımımızda etkili olmazsa başka bir alternatif de seçebiliriz gibi düşünüyorum.
İyi yaşam sizin için nedir?
Biz bunun üzerine tabii bu röportajı yapmadan önce zaten gündelik hayatta çok sorguladığımız şeylerden biri diyebiliriz.
Devamlı konuşuyoruz.
Röportajdan önce sorular geldiği için üzerine çok tartıştık. Benim için bir şey var. Kendi açımdan yanıtlamak gerekirse iyi yaşam yaşayabiliyor olma hali olarak nitelendiriyorum. Yani kıymetini bilerek yaşamak, yani anda kalmak gibi çok ikonik cümleler kullanmak istemiyorum ama bir şeye karar verildiyse bunun üzerine ben bu hayatı iyi yaşıyor muyum ya da kötü bir hayat mı sürüyorum gibi bunu beyninde tartışıp eğer kötüyse de bunu daha kötüleştirmemek gerektiğini düşünüyorum. Yani yaşıyorsak bunun şartlarını kabul edip iyileştirmek için tabii ki de elimizden geleni yapmalıyız. Ama neden yapamıyorum diye daha çok bunu çetrefilli veya yorucu bir hale getirmemek lazım diye düşünüyorum.
Yani iyi yaşamı yakalayalım diyorsunuz.
İyi, iyi yaşam, yaşama hali yani diye söyleyebilirim.
Benim için iyi yaşam, kendimi gerçekleştirebildiğim, her gün daha fazla şey öğrendiğim, keşfettiğim ve daha çok gezebildiğim bir yaşam, iyi yaşam diyebilirim.
Tabii bu, bu, bu yani çok kısa cümleler söylediğimiz için bunları böyle yüzeysel çok derinlemesine düşünülmesi, tartışılması gereken konular ama genel olarak yani esasen aynı noktadayız diye düşünüyorum.
Ben daha kısa
Hani hayattan keyif alma hali. Bunlar hani az önce söylediğim gibi e, yaşıyor olma halimize şükredelim ve yaşayalım gibi tabii ki de değil. Derinlemesine bunu varlığımızı, varoluşumuzu sorgulayıp bazı şeyleri kabul edip yaşamın tadını çıkarmak ki seninki de öyle diye e, düşünüyorum.
<laughs>
Yani gezmek, e, bir şeyleri keşfetmek, üretim halinde olmak ki bu bizi yaşamda tutan en önemli unsurlardan biri. Belirli her insanın kaleleri olduğunu düşünüyorum, onu hayata bağlayan. Dolayısıyla işte bu anı, o duyguları yaşayıp keyfini sürmek. Bunu sürmek derken ister istemez arada üzülüyoruz da. Yani bunu sorguladığımız da oluyor ama zaten yaşamın kendisi bu yani. Acısıyla tatlısıyla yaşıyor olma hali iyi bir yaşam diyebilirim.
Tasarladığınız mekanlarda konforu nasıl sağlıyorsunuz? Fiziksel konforun yanı sıra duyusal konfora ne kadar önem veriyorsunuz?
Girecek misin?
Fiziksel konforu sağlamak için hani yine ilk baştaki sorudaki gibi belli kriterler var. Hani onları sağlıyoruz, standartlar o ayrı, ama onun dışında duysal konfor için e, tasarladığımız mekandaki o kullanıcının kendine ait hissetmesini istiyoruz.
Evet, dünya standartları.
Bunun için de bizim hep hani beraber daha çok vakit geçirip de o kişiyi daha iyi tanıyıp e, onun kendine ait hissedeceği mekanlar tasarlamak istiyoruz.
Bir önceki, bir önceki değil, birinci soruyla esasen yine bu da bir yerde paralel. Konfor kişinin ihtiyaçlarını zaten karşılıyor olması lazım. Tasarımda da öyle yani. Belirli ihtiyaçlar var. Bunları zaten karşılıyor olması lazım. Ama onun dışında gene duyusal konfor da işte bizim o birinci soruda açıklamaya çalıştığımız şeyle doğrudan ilişkili. Ona bazı duyguları, hissiyatı, aid, aidiyet duygusunu, çünkü sonuçta biz kişiye ve mekanlara özel tasarımlar yapıyoruz. O duygusunu gerçekten verebiliyor olmamız lazım diye düşünüyorum. Bununla birlikte konforun bir de şöyle bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Bazı zamanlarda sirkülasyonu yoğun olan yerlerde konforun dışında konforsuzluğu da tasarlıyoruz. Yani estetik olarak güzel olması lazım ama kişilerin de çok uzun vakit geçirmemesi lazım. Çünkü orada bir sirkülasyon olması gerekiyor. Konfor ve duyusal konfor, hocamın desteğini kullanaraktan söylüyorum. Konfor ve duyusal konfor kişilerin mekanda kalma e, durumunu belirleyen önemli, tasarımda önemli ögelerden biri olarak değerlendiriyoruz.
En beğendiğiniz Seramiksan ürünü hangisidir?
E, ürünleri incelediğimizde içinde birçok güzel ürün, farklı bir yaklaşım var ama benim en çok beğendiğim Bumpy serisiydi. Bunun nedeni de e, hem genelde kullanılan e, ölçülerin biraz dışına çıkılmış olması ve dokusunun üç boyutlu yüzeyden oluşuyor olması, ışıkla etkisinin çok iyi bir iletişimde olduğunu gözlemledim. Dolayısıyla E, en beğendiğim ürün e, Bumpy serisi diyebilirim.
Benim için de R A L serisi. Biz genel tasarım yaklaşımımız olarak çok fazla farklı renkte ve dokuda malzemeler kullanmayı sevmiyoruz. Dolayısıyla aynı e, kodla ilerleyebileceğimiz, hem e, ahşapta, lakede ve seramikte aynı R A L koduyla ilerleyebilmemiz bizim bu bütünsel yaklaşımımız için çok işi kolaylaştıracağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, güzel geçti.
<laughs> Biraz işinizi uzattık, sizin işinizi çok zorlaştırdık biliyorum.
Evet ya.
Yok, bir şey olmaz. O kadar fazla da iş çıktığını düşünmüyorum.
Eyvah! Bana mı?
<laughs> Cevap vermiyor.
<laughs>
<laughs>